Esselamu Aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti inşallah üstünüzde olur. Bugünkü sahabemiz kölelikten emirliğe giden bir yolculuk yapan Hazreti Zeyd bin Harise, Efendimizin azatlı kölesi. Gelin bakalım Zeyd bin Harise kimdir? Zeyd bin Harise Yemen'de dünyaya gelmiştir. Küçük yaşlardayken annesi Suda binti Salebe ile akraba ziyareti için Beni Man kabilesine doğru yola çıkarlar. Yolda kafilesi baskına uğrar, yaşı küçük olduğu için Zeyd bin Harise'yi oradan alırlar, götürüp Ukaz pazarında satarlar. Ukaz pazarında onu alan Hazreti Hatice Efendimizin eşinin yeğeni olan Hakim bin Hizam'dır. Hakim bin Hizam Zeyd bin Harise'yi de köle olarak alıp gelip, ey halacığım, köle pazarından bir sürü köle aldım. Sen de işlerinden seç ve kendine köle al der. Hazreti Hatice de Zeyd bin Harise'yi köle olarak seçer alır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile evlendikten sonra da evlilik hediyesi olarak Zeyd bin Harise'yi Efendimiz'e hediye eder. Efendimiz de Zeyd bin Harise'yi azat eder, isterse gidebileceğini, istemezse yanında kalacağını söyler. Zeyd bin Harise de Efendimizin himayesinde yanında kalır. Aylar yıllar geçer, Harise yani Zeyd bin Harise'nin babası her tarafta Zeyd'i arar. Bir kervan Mekke'den geçerken Zeyd bin Harise'yi tanırlar, babasına hemen haber götürürler. Babası da kardeşi ile Harise, Harise kardeşi ile gelip Zeyd'i almak için Efendimiz'den izin isterler. Peygamber Efendimiz bu konuyu Zeyd bin Harise'ye sorar. Zeyd bin Harise babası ve amcası ile gitmeyeceğini, Efendimizin yanında kalacağını söyler. Zeyd bin Harise'nin babası çok kızar. O zaman kal bakalım köle olarak bu adamın yanında der. Zeyd bin Harise gördüğü şefkati, merhameti onlara söyler. Bundan Efendimiz çok memnun olur ve hemen Kabe'nin yanına gidip Zeyd bin Harise'yi gösterip artık Zeyd benim oğlumdur der. Artık Efendimizin manevi oğlu Zeyd bin Harise'dir. Zeyd'in de ismi Zeyd bin Muhammed olmuştur. Ama Bir ayet nazil olduğu zaman onlar sizin evlatlarınız gibi değildir. Onların babalarının ismi ile çağırın ayeti geldiği zaman yine Zeyd bin Harise olmuştur. Ama Efendimizin daima yanında olmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekkeli müşriklerin baskısından kaçıp İslam'ı yaymak için yanına da Zeyd bin Harise'yi alıp Mekke'nin yüz yirmi kilometre ötesindeki Taif'e gelir. Taif, Arabistan'ın bir nevi yaylasıdır. Orada bin bir çeşit bağlar, sular vardır. Mekkeliler Arabistan'ın sıcağından kaçıp Taif'e giderdiler. Efendimiz de İslam'ı yaymak için Taif'e Zeyd bin Harise ile gitti. Efendimiz yanına Hazreti Ömer'i, Ebu Bekir'i, Hamza'yı da alabilirdi. Ama Efendimiz Zeyd bin Harise ile Taif'e gitti. Taif'te Efendimiz İslam'ı yaymaya çalışırken Taifliler Efendimiz'i köleleri ile çocukları ile taşlatmaya başladılar. Efendimiz oradan kaçıyordu ama korkusundan değil, Allah onlara gazap etmesin diye. Bu arada da Zeyd bin Harise Efendimiz'i siper almış bir şekilde onu koruyordu ki ona hiçbir taş isabet etmesin. Efendimizin ayakları kan içinde, Zeyd bin Harise'nin de her tarafı neredeyse taşlanmış bir şekilde oradan Taif'ten çıkarlar. Zeyd bin Harise devamlı şunu söyler: Ey Taifliler, taşlamayın, bu bir peygamberdir. Oradan çıktıktan sonra Cebrail aleyhisselam gelir ve ey Allah Resulü, hemen söyle Taif'i yerle bir edeyim der. Allah Resulü hayır der. Nefsine yenik düşmez. Çünkü Taif'in halkından belki de ileride Müslümanlar çıkacaktı. O yüzden Efendimiz onlar için dua eder. Zeyd bin Harise orada göstermiş olduğu cefasıyla, sevgisiyle Efendimizin sevgisini ve Allah'ın da sevgisini bir kez daha kazanmış olur. Taif'ten bir Müslüman olmasa da Taif'in yakınındaki Rebioğulların bağında bir köle, Addas adında bir köle onlara üzüm ikram eder. Efendimiz üzümü yerken Bismillah, Allah'ın adıyla der. Addas'ın ilgisini çeker. Sen kimsin? Buralarda bu sözü bilen yoktur der. Efendimiz de sen neredensin? Ben Ninovalıyım, Hristiyanım der. Demek Efendimiz şöyle söyler. Demek ki sen kardeşim Yunus'un memleketindensin. Addas şaşırır.
Peygamber Efendimiz ona Hazreti Yunus'u anlatır. Addas orada Müslüman olur. İşte Taif'te Müslümanlıkla beraber geri dönülmese de Addas ile İslam'a bir kişi daha girmiş oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Zeyd bin Harise için şunu söyler. Zeyd emirliğe layıktır ve insanların bana en sevimlisidir der. Bu yüzden de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir'den Mute'ye son savaşına kadar bütün İslam'ın cihatlarına katılmış olan Zeyd'i Mute Savaşı'nda komutan tayin eder ve Efendimiz şunu söyler. Zeyd bin Harise eğer şehit olursa Cafer bin Ebi Talip devralsın. Eğer o da şehit olursa Abdurrahman bin Ravaha devralsın. O da şehit olursa aranızda komutan seçin der. altı yüz yirmi dokuz yılında Efendimizin katılmadığı ilk savaş nerede yapılmıştır? Şam'ın yakınlarında Bizans ile yapılmıştır. Bizans'a gönderilen elçi öldürülünce Efendimiz üç bin kişiyi hazırlar, başlarına Zeyd bin Harise'yi koyar ve orduyu yola çıkarır. Bizans askerleri tam tamına yüz bin kişidir. İslam ordusu ise üç bin kişi ve bunlar çarpıştıkları vakit gerçekten de Zeyd bin Harise şehit düşer. Efendimiz de Medine'den şunu söyler. Zeyd bin Harise şehit düştü. Ardından Cafer bin Ebu Talip de şehit düşer. Ardından Abdurrahman bin Revaha da şehit düşer. Ve gerçekten de Efendimizin tek tek üç tane sıraladığı komutan orada şehit düşer. Ardından Halid bin Velid komutan tayin edilir ve Halid bin Velid orada yüz bin Bizans askerini yener. Efendimiz Medine'de ise Zeyd bin Harise'nin şehit haberini alınca hüzünlenir ve Zeyd bin Harise'nin evine gider. Zeyd bin Harise'nin evinde küçük kızı ağlamaktadır. Efendimiz onu kucağına alır ve Efendimiz de hüzünlenir, gözünden yaşlar akar. Sa'd bin Ubade, ey Allah Resulü bu hal nedir sorduğunda, sevgilinin sevgilisini ağlamasıdır der Efendimiz. Allah Teala Zeyd bin Harise'nin aşkıyla İslam'a, Resulullah'a bağlanmayı bize nasip etsin inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi inşallah üstünüzde olur. Allah-u Teala tutmuş olduğumuz oruçları, yapmış olduğumuz ibadetleri inşallah kabul eder. Allah'ın selamı üstünüze olsun.